Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçen bölümde hemogramda lökositleri anlatmaya çalıştık. Bu bölümde de hemogramda eritrosit parametresini açıklamaya çalışacağız. Yine konunun doktoranınla birlikte.
Bugün Murat Bey ile birlikte eritrositler üzerine biraz bahsetmek istedik. Daha önceki bölümde de lökositlerden bahsetmiştik. Şimdi eritrositlerden kısaca bilgi verelim istiyoruz.
Hı hı,
Tabii bunlar çok detaylı olmuyor. Ama genel olarak biraz fikir vermesi amacıyla biraz eritrositlerden değineceğiz. Eritrositler, daha doğrusu hemogramda baktığımız zaman aslında en fazla yer alan bölüm hemogram cihazında da parametreler içerisinde yaklaşık 4,5-5 milyon olarak bulunmakta kan sayımı içerisinde de.
hı hı,
Eritrositler periferik yaymada baktığımız zaman önce isterseniz genel hatlarıyla bahsedelim.
hı hı. Olur.
Eritrositlerin aslında ilkokul düzeyinde bile bahsettiğimiz zaman esas görevi hücrede oksijen taşınmasını sağlamak. Yani dokulara oksijen verip dokulardaki karbondioksit daha sonra akciğerlere geliyor. Akciğerlerden temizlenen oksijeni de dokulara vermek. Burada taşıyan eritrositler oluyor. Sınavlarda da çok soruluyor.
Evet, evet, evet.
Eritrositlerin ömrü 120 gün. 120 gün bir ömrü olan bir hücre vücutta uzun süre kalabiliyor. 120 günlük bir ömrü var ve %1'i her gün, yaklaşık %1 ila 5'i her gün değişiyor.
Hı hı, evet.
Yenileri yapılıyor.
Hı, evet.
O da spot bilgi olarak eklemiş olayım. O yüzden eritrositlerin şekli daha fazla oksijen taşıyabilmek için bikonkav olarak bulunuyor daha çok periferik yaymada.
Hı hı,
Aslında bikonkav olması nedeni ortadaki alanın boş olup kılcal damarlardan da daha rahat geçmesini sağlamak. Aslında yapısal olarak bikonkav olması nedeni. Eritrositlerin içerisindeki çekirdek olgunlaşma süreci içerisinde retikülositten daha doğrusu daha çok aşamaları var kemik iliğinde üretildikten sonra. Olgun eritrosit oluncaya kadar çekirdeği uzaklaşıyor ve bir eritrosit içerisinde çekirdek bulunmuyor ki daha fazla hemoglobin taşıyabilsin. Burada da hemoglobin diye bahsetmişken eritrosit içerisinde de bu oksijenleri taşıyan bölüm hemoglobin kısmı oluyor.
evet.
Eritrositlerin kısımlarını biz bu hemogram bölümünde bakarsak da şimdi burada da görüyoruz, hemoglobini görüyoruz. Hemoglobini biz gram bölü desilitre olarak ifade ediyoruz ki bu demir oranını gösteriyor.
Hı hı,
Daha sonraki parametremiz hematokrit.
evet.
Bunların normal değerlerini de söyleyeyim olmazsa. Bizde burada referans aralıkları açıkçası her cihaza göre değişebiliyor.
Olur. Hı hı, evet.
Ama hemoglobini biz daha çok kadın ve erkek olarak ayırıyoruz. Aslında kadınlarda 12-16, erkeklerde 14-16 gibi referans aralıkları veriyoruz. Ama bizim cihazda örneğin Buradaki hastada da vermişiz. Hemoglobini 11-17,5 aralığında vermişiz. Hemoglobin bahsettiğimiz gibi demir oranını gösteriyor. Gram bölü desilitre olarak ifade ediliyor birimde. Hematokrit de bunun yüzdesi olarak da düşünebiliriz. Aslında hematokrit de aynı şekilde demir oranını. Bu da gram bölü desilitre olarak ifade ediyoruz ve buradaki bizdeki referans aralığı da 35-54. Bu da yaklaşık 30 ile 50 arasında değişiyor.
Evet.
MCV, mean corpuscular volume diye söylüyoruz. Ortalama dağılım hacmi. Aslında bu bizim için çok değerli bir parametre MCV. Çünkü biz buna göre eritrositlerin dağılımını görüyoruz. Normalde eritrositler hep aynı boyutta olduğu zaman dağılımları da eşit oluyor. Ve bu referans aralığı olarak 80-100 arasında değişiyor. 80-100 bizim için çok önemli. Çünkü MCV 80'in altındaysa ve hastada anemi varsa mikrositer anemi olarak değerlendiriyoruz ki mikrositer dememizin nedeni eritrositler boyut olarak daha küçük olmuş demek. MCV eğer 100'ün üzerindeyse makrositer olarak değerlendiriyoruz. Özellikle bir anemi varsa makrositer diyoruz.
Evet.
MCV de 100'ün üzeri oluyor. Bunun birimi de femtolitre olarak ifade ediliyor. Ortalama eritrosit dağılım hacmi oluyor. Bu birçok hastalıkta ama özellikle anemiyi bizim ayırmamızda mesela ayırıcı tanı parametre olarak çok kıymetli.
Evet. Hı. Ayırıcı bir parametre.
Bu şekilde kullanıyoruz.
Evet.
İstersen bizim yatan hastalarımızdan bir kadın hasta, 88 yaşında bir kadın hastanın hemogram sonucu var elimizde.
Evet.
Ben diğer parametreleri de söyleyeceğim ki genel hatlarıyla bir hasta profili açısından.
Hı hı. Evet.
Bu hastanın lökosit değeri 1700. Daha önce de bahsetmiştik. Hemoglobini 4.2. Önce değerleri söyleyeyim. Bu hastada ne görüyoruz onu söylemiş oluruz.
Hı hı. Evet.
WBC olarak bahsettiğimiz white blood cell yani lökositleri 1700. Yani biz burada 1700'ü görüyorsak demek ki bu hastada bir lökopeni var. Yani 3500'ün altında. Birincisi bu gözümüze çarpan.
Evet.
Hemoglobini 4.2. Yani bu hastanın hemoglobini düşük normal değerden. Yani biz bu hastaya anemisi var diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü referans aralığımız 11-17,5. Hastanın hemoglobini 4.2. Yani bir anemisi var bu hastanın.
Evet. Evet.
Bu öncelikle anemi var yok o şekilde söyleyelim. Sonra sınıflamasını yaparız.
Hı hı. Tamam, olur.
MCV'si bu hastanın 112 femtolitre. Az önceki sınıflamaya göre de söylersek 100'ün üzerinde olduğu için evet makrositer anemi diyebiliriz.
Makrositer. Evet.
Bu hastanın da bizim şu anda konumuz değil ama trombositleri de 62 bin. Yani trombosit 100 binin altında. Aslında biz 150 bin 450 bin aralığı veriyoruz.
Hı hı.
100 binin altındaysa demek ki bu hastada trombositopeni de var. Yani biz buna her üç değerimiz de düşük olduğu zaman pansitopeni diyoruz. Demek ki bu hastada eş zamanlı pansitopeni de var. Sadece anemi değil. Lökopenik, hemoglobini düşük, artı trombositi düşük. Her üç parametrede düşük olduğu zaman pansitopeni olarak değerlendiriyoruz.
Evet.
Bu hastada bizim pansitopeni durumu var. Ama bugünkü konumuz anemiler olduğu için şimdi bu hastanın önce hemoglobinine bakıyoruz 4.2.
Evet.
Yani hastamızın anemisi var.
Ama bu hastayı hemen demir eksikliği anemisi ya da makrositer anemi diye düşünmeden önce öncelikle dediğim gibi az önce de bahsetmiştik.
Evet.
MCV'ye bakarak makrositer anemi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
MCV'si 100'ün üzerinde 112 makrositer anemisi var.
Evet.
Makrositer anemileri de biz ikiye ayırıyoruz. B12 eksikliğine bağlı olanlar ki en sık gördüğümüz makrositer anemiler B12 eksikliği ve folik asit eksikliği. O yüzden bu hastanın mutlaka B12 ve folik asit değerine bakmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani bizim de bazen yaptığımız en büyük hatalar her hemoglobin gördüğüm düşüklüğünde hemen eritrosit istemek ya da demir eksikliği gibi değerlendirmek.
Hı hı. Torba kan takviyesi.
Evet, takviyesi yapmak. Bu bizim hepimizin genel olarak anlayış olarak yaptığımız yanlışlar.
Hı hı.
O yüzden mutlaka hastanın eğer bir anemisini gördüysek mutlaka hastanın MCV'sine göre değerlendirip mutlaka bu hastadan B12 düzeyi, folik asit düzeyi, eğer MCV'sinden emin olamadıysak da mutlaka ferritin değeri, depo demirini istememiz gerekiyor. Eğer bu hastanın MCV'si yüksek olmasaydı ya da diyelim ki bu hastanın MCV'si 80'in altında olsaydı o zaman mikrositer anemi derdik.
Hı hı.
Mikrositer anemiyi de daha çok demir eksikliğinde görüyoruz. O zaman da mutlaka ferritin değerine bakmamız gerekiyor. Ferritin de depo demirini gösterir. Depo demiri azsa o zaman biz bu hastaya eğer kritik düzeydeyse, akut kanamalı bir durumsa tabii ki eritrosit replasmanı yapıyoruz. Değilse oral demir ya da parenteral demir tedavisi veriyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu hastada biz daha sonra tabii ki baktık. Yani bizim söylemeye çalıştığımız ilk etapta anemiyi değerlendirirken mikrositer anemi, makrositer anemi onun ayrımını yapıp sonrasında folik asit, B12 gibi parametreleri isteyip ve bu hastanın sadece ihtiyacı, daha sonra devamında biz diğer tetkiklerini de yaptık bu hastaya.
Evet. Evet.
İleri düzeyde B12 eksikliği çıktı hastamızın ve sadece şu anda B12 tedavisi alıyor ve B12 tedavisiyle parametreleri normale döndü.
Evet. Evet.
Bu hasta özelinde anlatmış olduk.
Hı.
Yani bunu bu hemogram sonuçlarından ya da demir parametrelerinden özellikle benim de hani küçük bir hatırlatma gibi yani bakış açısından MCV'nin çok kıymetli olduğu ve anemi gördüysek mutlaka sadece demir eksikliği gibi düşünmeyip beraberinde B12 ve folik asit düzeylerinde mutlaka ferritinle birlikte bakmamıza uygun olacak.
Evet. Tamam. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün hemogramda eritrositleri işlemeye çalıştık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşçakalın.